A B D'nin müttefiki Türkiye'nin Patriot füze savunma sistemi talebine olumlu yanıt vermemesi üzerine Ankara, farklı alternatiflere yönelerek Rusya'nın cazip teklifini değerlendirdi ve S dört yüz hava savunma sistemini satın alma kararı verdi. S dört yüz nedir? Şu anda dünyada kullanımda olan en iyi hava savunma sistemlerinden biri olarak gösterilen S dört yüz, Rusya'nın Soğuk Savaş döneminde geliştirmeye başladığı füze savunma sisteminin dördüncü neslini temsil ediyor. Peki, Türkiye neden hava savunma sistemi alıyor? Türkiye'nin hava savunma ihtiyacını karşılamasında yetersiz kaldığı değerlendirilerek stratejik ihtiyaç olan ve başka bir ülkenin inisiyatifine bırakılmayacak kadar önem taşıyan hava savunma sisteminin üretilmesi ve geliştirilmesi için çalışmalar başlatıldı. Bu kapsamda Türkiye, uzun menzilli hava savunma sisteminin milli imkanlarla tasarlanıp üretilmesine ilişkin projelerin yanı sıra farklı ülkelerden hava ve füze savunma sisteminin tedarikine de olumlu yaklaştı. S dört yüzün özellikleri nelerdir? Dünyadaki en iyi hava savunma sistemlerinden biri olarak nitelendirilen S dört yüz, savaş uçakları, radar tespit ve kontrol uçakları, keşif uçakları, stratejik ve taktik uçaklar, taktik, operasyonel taktik balistik füzeler, orta menzilli balistik füzeler, hipersonik hedefler ve diğer gelişmiş hava saldırıları araçlarını imha etmek üzere tasarlandı. Kısa, orta ve uzun menzillerde füzeleri aynı anda kullanabilen S dört yüz, altı yüz kilometre uzaklıktaki hedefi algılama özelliğine sahip ve saniyede dört nokta sekiz kilometre hızla füze gönderebiliyor. Sistem, hedefe on saniyeden daha az sürede tepki veriyor. Türkiye'nin S dört yüz satın alması birçok ülkede övgüyle karşılandı.